İstanbul'da deniz ulaşımını güçlendirecek 7 yeni deniz hattı hizmet vermeye başladı. Biz de bu hatlardan biri olan Kadıköy-Eyüp hattını İstanbullularla birlikte deneyeceğiz.
Metrobüsler çok kalabalık oluyordu. Bu yüzden bu hat Eyüp'ten Kadıköy'e direkt ulaşım sağlıyor ve birazcık daha rahat oluyor.
Kadıköy'e direkt gidiş yok. Aktarma yapmak zorunda kalıyorduk. O yüzden direkt böyle hem de deniz hattıyla gidilmesi çok avantaj oldu.
Kadıköy ve Beşiktaş iskelelerimizden kalkan Eyüp hatlarımız mevcut. Maltepe ve Kınalıada hattımız mevcut. Bu hat Büyükada, Heybeliada ve Burgazada'ya da uğramalı şekilde gerçekleşiyor. Çengelköy Kabataş, Bostancı Kabataş hattı. Bostancı Kabataş hattı yine Moda, yeni açtığımız Moda iskelemize ve Kadıköy iskelemize uğramalı gerçekleşiyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin şehir içi ulaşıma nefes aldıracak deniz yolu hatlarından biri de Avcılar Bostancı hattı. Avcılar Bostancı arasını 45 dakikaya indirecek olan bu hatta günlük 20 sefer yapılması planlanıyor. İstanbulluları deniz manzarası eşliğinde keyifli bir yolculuk bekliyor.
Yani 45 dakika 50 dakika Kadıköy Bostancı mümkün değil bu trafikte gitmek. Bence böyle daha keyifli.
Kadıköy'e gidiyorum şimdi. Uzun süredir biz bunu bekliyorduk. Çok daha konforlu ve ekonomik aynı zamanda.
Şu anda Avcılar Bakırköy Kadıköy hattındayız. Bu hatta günlük 24 sefer yapılması planlanıyor. Sefer süresi ise 50 dakika. Deniz ulaşımına eklenen 7 hattan biri olan bu hatta İstanbulluların hayatını kolaylaştıracak.
Yani mesafe kısalacak, vakitten kazanacağız.
İstanbul yani bir deniz şehri. Bunu kullanmamız gerekiyor.
Marmara Üniversitesi'nde öğrenciyim ve sabahları metrobüs ve Marmaray'da çok yoğunluk oluyordu. O yüzden bu hattın açılması çok iyi oldu.
28 Ekim'de iki yeni hat daha açtık. Rumeli Hisarı Aşiyan Fünikülerinin Aşiyan noktasına bir hattımız Aşiyan Üsküdar, diğer hatta uğramalı şekilde yine Aşiyan Küçüksu Anadolu Hisarı şeklinde gerçekleşiyor.
16 milyon için çalışıyoruz.